Etrafa gidebilirim. Gidiyorum baba. Evet.
Temiz bir kimyager.
He?
Büyük kimyager, temiz kimyager. Ne yapıyorsun kimyagerim?
Geliyor.
Neyi siliyorsun?
Arkadaşlar.
Her tarafın ne olması lazım?
Ne?
Her tarafın ne olması lazım? Parlaması lazım, değil mi?
Aha.
Temiz olmazsa ne olur?
Kirlenir.
Olmaz tabii. Deneyler olmaz. Deneyler birbirine karışır. Aferin benim kimyacıma. Burası Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nin kimya bölümünün araştırma laboratuvarı. Bu da küçük kimyager. Evet, laboratuvarda araştırma yaptıktan sonra temizliğini yapıyor. Laboratuvarın temizliği gerçekten çok önemli.